Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bugün sizinle koordinat girme, AutoCAD'e koordinat girmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, AutoCAD'e koordinat girme iki farklı yöntemle yapılabilir ve bunları size tek tek anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Önce aplikasyon krokimizi bir inceleyelim arkadaşlar. Burada koordinatlarımız var. X ve Y ve X düzlemindeki koordinatları göstermişler. Ve şurada aplikasyon krokisindeki arsamıza baktığımızda 3 numara, 4 numara, 5 numara, 6 numara, 12 numara ve 30 numara, en sonunda 31 numara şeklinde geçiyor. Bu sıralama buradaki gibi doğruysa eğer, doğru girilmişse, mesela 3'ten 4 yer değişmemişse, 3, 4, 5, 6, 12, 30, 31 düzgün bir şekilde gidiyorsa bunu olduğu gibi arkadaşlar şu tarafa aktaracağız. Yani sayısı olarak yazmamız lazım geliyor. Yazdıktan sonra arkadaşlar şunların hepsini birebir yazdıktan sonra en baştaki yani 3. Noktayı tekrar en alta yazacağız arkadaşlar. Bunu yazıp en sonunda CTRL A deyip kopyalayacağız. Kopyaladıktan sonra birinci yolumuz bu şekilde arkadaşlar. Kopyaladık. Sonra line enter dedik ve bir noktaya tıkladık. Sonra kopyaladığımız metni gelip şuraya yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra bu koordinat sistemi olduğu için arkadaşlar gerçek yerine atacaktır. Ve bunu gelip görmek için en uca gitmemiz lazım. Bunun için de ekrana sığdırmamız lazım. Z enter, E enter dediğimizde bütün çizimler AutoCAD ekranına gelecektir. Ve bunun uç noktasına gelmemiz lazım. Uç noktasına geldiğimizde arkadaşlar şöyle şeklimiz birebir çizilmiş oldu. Şunu silelim, bu fazla çizgi. Bunu sildik. Sonra bunu CTRL X deyip Z Enter, E Enter diyelim. Aşağıdaki kısma geri dönelim. Sonra CTRL V diyelim, buraya bırakalım. Şimdi biz line'dan çalıştığımız için bütün parçalar birbirinden bağımsız bir şekilde duruyor. Bunu bütün yapmanın iki farklı yolu var. Bir, bütün hepsini seçip J Enter deyip yani join aktifleştirebiliriz. Veya size daha bir farklı yol göstereyim. B O Enter, Bo'yu aktifleştirip OK dedikten sonra boşluk üzerine tıkladıktan sonra Enter diyoruz ve şeklin içerisine polyline'la çizilmiş bir şekil aktarıyor arkadaşlar. Şu line'la çizdiklerimizi silebiliriz. Daha buna ihtiyacımız kalmadı. Gelip buraya baktığımızda bunun alanı L, I Enter dediğimizde 1135.71 diye çıkıyor arkadaşlar. Gelip aplikasyondaki top alanına bakalım. 1136. Şurada 0,026'lık bir hata payı var. O da genelde koordinatla ilgili bir sıkıntıdır. Burada çizdiğimiz ölçektir arkadaşlar. Bunu birebir ölçüye getirmek için SC Enter yani skalayı aktifleştirmemiz lazım. 100'den çarparsak birebir boyutuna gelecektir. Yine alanına bakalım. Ve doğru arkadaşlar. Şimdi birinci yolumuz buydu. İkinci yolumuz ise biraz daha sıkıntılı bir yol. Aslında ikisi de aynı bir olay. Ama şöyle söyleyeyim, birinde tıkanırsanız diğerini de yapmanızı tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? Bazen şuradaki sıralama karışık olabiliyor. Mesela 12 ile 4'ün yerini karıştırmış, 5 ile 6'nın yerini karıştırmış, 3 ile 1'in yerini, 31'in yerini karıştırmış arkadaşlar. Böyle olunca koordinatları tek tek nokta haline girip sonra sizin birleştirmeniz lazım gelecektir. Bu şekilde olduğu zaman dikkat etmenize fayda var. Şimdi 3 tane 5 tane koordinat olduğu zaman sorun değil de ama 20-30 tane koordinat olduğu zaman ya onları düzenleyip tek tek sıralı bir hale getireceksiniz veyahut tek tek girmeniz icap edecektir. Şunu şuradan kaldıralım arkadaşlar. Şunu şöyle şuraya bırakalım. Şimdi yine komut olayını şöyle başlayacağız arkadaşlar. Line'dan çizeceğiz. L enter dedik. Şuradan itibaren alalım. Şöyle yana yakın dursun. 51 27 90.84 virgül dedik. İkinci koordinat kutusunu aktifleştirdik. 42 79 631.71 Enter dedik. Bu gitti arkadaşlar. Sonra sağ tuştan çıktık. Sonra sağ tuştan yine komutu aktifleştirdik. Geldik yine 51 27 93.95 virgül 42 79 631.70. Arkadaşlar AutoCAD'de nokta ve virgüle karşı duyarlıdır. Ona göre yapmanızı tavsiye ederim. 51 27 97 .58 virgül diğer kutucuğu aktifleştirdik arkadaşlar. 42 79 629.56 Tamam dedik arkadaşlar. Yine sağ tuştan komuttan çıktım. Sonra yine sağ tuştan komutu aktifleştirdim. Veyahut gelip şöyle şuradan line'a tıklayıp tekrardan aktifleştirebilirsiniz arkadaşlar.
51 28 0.15 virgül 42 79 625.75 dedik, çıktık. Yine komuta tekrardan girdik. 51 28 04.01 virgül 42 79 596.11. Komuttan çıktım. Komuta tekrar girdim. 51 27 73.55 virgül 42 79 591.68. Komuttan yine çıktım. Son koordinatımızı yazarsak işlem bitmiş olacak. 51 27 68.21 virgül 42 79 628.42 dedik ve işlemimiz bitti. Şimdi koordinata girdiğimiz için bu çizgi yine sonsuza doğru, sonsuz demeyeyim, daha yukarılarda attığı için ekrandan oraya gitmemiz için biraz zor olacak. Z Enter, E Enter dediğimde AutoCAD'de çizdiğim bütün her şey çizim ekranına, bilgisayarımızın ekranına sığacak şekilde getiriyor arkadaşlar. Ve buradan uç noktayı gördüğümüz için o uç noktaya doğru gideceğiz arkadaşlar. Uç noktaya geldiğimizde her bir çizgi, line'dan çizen her bir çizgi bizim bir koordinatımız. Ve bunu birleştirmemiz lazım bunlara doğru bir şekilde. Şekli 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. Şu şeyle dönmesi lazım geliyordu. Polyline'dan PL Enter dedik. Polyline'dan tek tek dolaşacağız arkadaşlar. Sonra C Enter dedik. Noktalarımız doğru yerde mi acaba bakıyoruz. Noktalarımız doğru yerde. Şu çizdiğimiz koordinatlarını attığımız, line'ını attığımız çizgileri siliyoruz. Bunu CTRL X dedik, kestik. Sonra aşağıya gitmemiz için yine Z Enter, E Enter dediğimizde çizdiğim bütün her şey AutoCAD ekranına geleceği için ona tıkladık ve getirip yerine yapıştıracağız. CTRL V. Bu bizim koordinatları tek tek girdiğimiz arsamız. Bunun da alanına bakalım. L, I, Enter dedik. 135.71 diyor. Diğeriyle birebir aynı. Yani bizim burada giriş yöntemimizde bir sorun yok. Sorun koordinattaki bir sıkıntıdan kaynaklı. Ama dediğim gibi o 0.26'lık veya 27'lik sorun sıkıntı değil. Ha, 1 metre oynamış olsaydı o sorun sıkıntı olabilirdi. Bilginize olsun arkadaşlar. Bunu da yine birebir büyütmemiz lazım gelirse SC Enter, yani skalayı aktifleştiriyoruz.
100 ile çarparsak direktmen 100 kat aynı noktaya gelmiş olacak. Yine bunun da alanına bakalım. L Enter dediğimizde yine aynı alanı vermiş olacak. İki çizimi de üst üste koyduğumuzda farklılık var mı yok mu görelim arkadaşlar. Şuraya şu noktadan getirdik. Birebir aynısı olduğu için alttaki çizgiyi göstermez duruma geldi arkadaşlar. Bunu aşağı alalım. Koordinatlar bu şekilde giriliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu konu hakkında sıkıntı yaşarsanız yorumlara yazarsanız size yardımcı olurum arkadaşlar. Şimdilik kolay gelsin. İyi çalışmalar.